Hikaye, mütevazı bir Danimarkalı marangoz, küresel bir ekonomik kriz ve nesilleri bir araya getiren bir plastik tuğlanın ortak noktası nedir? Cevap, muhtemelen zaten tahmin ettiğiniz gibi, Lego. bin dokuz yüz on altıya dönelim. Genç bir marangoz olan Ole Kirk Christiansen, Danimarka'nın Billund şehrinde küçük bir atölye satın alır. Kimse bunun küresel bir imparatorluğun başlangıcı olacağını hayal edemezdi. Ole yıllarca marangozluk yaparak evler ve mobilyalar inşa etti. Ancak büyük buhran sert bir şekilde vurarak onu yeni gelir kaynakları aramaya zorladı. bin dokuz yüz otuzlarda Ole, ahşap oyuncaklar yapmaya başladı. Ördekler, arabalar, hayvanlar. Basit nesneler, ancak özenle ve detaylara büyük özen gösterilerek yapılmıştı. Oğlu Godtfred Kirk Christiansen, yeni fikirler ve enerji getirerek işe katıldı. Lego, adı bin dokuz yüz otuz dörtte, Danca, iyi oyna anlamına gelen, Leg God kelimelerinin bir kısaltması olarak doğdu. Şirketin kaderini belirleyecek bir seçim. İkinci Dünya Savaşı yeni bir zorluk getirdi. Malzeme kıtlığı ve Alman işgali üretimi zorlaştırdı. Ancak Ole ve Godtfred, Lego'nun alevini canlı tutarak azimle çalıştılar. Gerçek devrim, bin dokuz yüz kırk dokuzda modern Lego tuğlalarının öncüsü olan, otomatik bağlama tuğlalarının icadı ile geldi. İngiliz Hilary Fisher Page tarafından tasarlanan, Kiddicraft kendinden kilitli yapı tuğlaları, N'den ilham alan Ole, bağlantı ve yaratıcılığa dayalı bir oyun sisteminin potansiyelini gördü. Başlangıçta plastik ideal malzeme değildi. İlk tuğlalar kırılgandı ve mükemmel bir şekilde uyumuyordu. Ama Ole pes etmedi. Farklı malzemeler ve tasarımlarla deneyler yaptı ve sonunda bin dokuz yüz elli sekizde bugün bildiğimiz bağlantı sistemini patentledi, sağlam ve kalıcı bir bağlantı sağlayan dahili borular. Aynı yıl Ole Kirk Christiansen vefat etti ve şirketin başına Godtfred geçti. bin dokuz yüz altmışlar bir genişleme dönemiydi. Lego, tren sistemi gibi yeni setler tanıttı ve ürünlerini diğer ülkelere ihraç etmeye başladı. Marka, kalite, yaratıcılık ve eğlence ile eş anlamlı hale geldi. yetmişler ve seksenler çeşitliliği beraberinde getirdi. Lego, Lego Space, Lego Castle ve Lego Technic gibi tematik seriler piyasaya sürerek yeni kitleleri cezbetti ve oyun olanaklarını genişletti. Logo, bugüne kadar karakterize eden kırmızı ve sarı renkleri benimseyerek evrim geçirdi. Ancak yirmi birinci yüzyıl yeni zorluklar getirdi. Video oyunları ve yeni teknolojiler, geleneksel oyuncakların yerini almakla tehdit ediyordu. Lego, varoluşsal bir krizle karşı karşıya kaldı. Cevap inovasyondu. Lego, markayı canlandıran ve yeni bir hayran nesliyle buluşturan bir gişe başarısı olan The Lego Movie, iki bin on dört ile sinema dünyasına girdi. Şirket ayrıca geleneksel oyun deneyimini tamamlayan video oyunları ve uygulamalar oluşturarak dijital dünyayı kucakladı. Ve hikaye burada ilginçleşiyor, çünkü her büyük markanın arkasında genellikle bir efsane veya şehir efsanesi vardır.
Ve Lego da bir istisna değil. Söyleniyor ki, ve bu hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmadı veya yalanlanmadı, Billund'daki orijinal Lego fabrikasının altında gizli bir tünel var, fabrikanın farklı alanlarını birbirine bağlayan ve bazı çalışanlara göre prototipleri ve gizli tasarımları taşımak için kullanılan bir yeraltı geçidi. Hatta bazıları tünelin büyük ölçekli Lego modelleriyle dekore edildiğini ve şirketin en yenilikçi tasarımlarının saklandığı gizli bir odaya ev sahipliği yaptığını iddia ediyor. Doğru mu, kurgu mu? Asla kesin olarak bilemeyeceğiz. Ancak Lego tuğlalarıyla dolu gizli bir tünel fikri, görmezden gelinemeyecek kadar cazip. Günümüzde Lego bir oyuncaktan çok daha fazlası. Yaratıcılığın, hayal gücünün ve öğrenmenin bir sembolü. Tuğlaları, dünyanın dört bir yanındaki mimarlara, mühendislere ve sanatçılara ilham verdi. Marka, nesilleri aşarak ebeveynleri, çocukları ve torunları inşa ve oyun etrafında bir araya getiriyor. Lego, rekabetçi bir pazarda hayatta kalmak için inovasyon ve uyumun anahtar olduğunu kanıtladı. Şirket, özünü kaybetmeden yıllar içinde kendini yeniden keşfetmeyi başardı, oyun yoluyla yaratıcılığı ve öğrenmeyi teşvik etmek. Çünkü bazen basit bir plastik tuğlanın arkasında, yenilik, azim ve belki de çok az kişinin bildiği gizli bir tünel hikayesi vardır. Bu hikayeyi beğendin mi? Hiçbir efsane veya büyüleyici markayı kaçırmamak için kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Ve Lego ile ilgili en sevdiğiniz anının ne olduğunu yorumlarda bize anlatın.